Merhaba, ben Kubik. Neşeli Kubik. Yeşil renkli, neşeli, eğlenceli bir kurbağayım. Oyun oynamayı çok severim. Şimdi sizlerle çok güzel bir oyun oynayacağız. Acaba ne oyun oynayacağız? Bilen var mı? Hmm. Bakalım burada neler varmış. Hmm. Hmm. Renkli toplar var. Ben hepsinin renklerini biliyorum. Ya siz? Siz de biliyorsanız birlikte sırayla tüm renkleri bulalım. Önce pembeyi bulalım. Pembe. Ben buldum. Siz de buldunuz mu? İşte burada. Hadi gel bakalım. Ay alamadım. Ay ay ay. Evet işte aldım. Pembe çok güzel bir renktir. Ay gel buraya, gel buraya, kaçma. Ah, evet işte aldım. Pembe benim en çok sevdiğim renktir. Aynı pamuk şeker gibi. Şimdi başka bir renk bulalım. Yeşil. Buldunuz mu? Ah işte burada. Hop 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 hop. Aldım yeşili. Ağaçlar yeşildir, çiçekler yeşildir, maydanoz da yeşildir. Ve tabii ben de yeşilim. Şimdi yeşili gönderelim. Ve beyazı bulalım. Beyaz. Bulutlar beyazdır, kar taneleri beyazdır. Evet, işte burada. Hop, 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 hop. Hop, aldım. İşte beyaz. Aferin, hepiniz buldunuz onu. Şimdi de kırmızıyı bulalım. Hmm, işte buradaymış kırmızı. Elmanın rengi kırmızıdır. Aynı kırmızı bir elma gibi. Hmm, nasıl da canım çekti. Hadi şimdi de sarıyı bulalım. Güneşin rengi sarıdır. Armut ve muz da sarıdır. Ben onları da çok severim. Bütün meyveleri çok severim. Sarı, sarı, işte burada. Gel bakalım. İşte sarı. En sevdiğim meyvelerin rengi. Mor nerede peki? İşte hemen buradaymış. Gel bakalım. Hop hop. Patlıcan mordur. Ben patlıcanı da çok severim. Siz de seviyorsunuz değil mi? Aferin size. Son rengimiz de mavi. Gökyüzü mavidir, denizler mavidir. Mavi de çok güzel bir renktir.
Evet, bütün renklerimiz bitti. Hepsini doğru bildiniz. Hepinize kocaman bir alkış. Ben de doğru bildim. O zaman bana da alkış. Teşekkürler, teşekkürler. Bugün ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.